Sevgili milli takım, kaptanınız konuşuyor. Birazdan ikram servisimiz başlayacak. Ancak bugün yemeklerinizi biz hazırlamadık. Bu yolculuk öncesi çok değerli annelerinizin mutfağına misafir olduk ve sizlere onlardan mesaj getirdik. Hepinize şimdiden afiyet olsun.
Oğlum Cenk, seni en çok sevdiğin <laughs> karnıyarığı yaptım. Takım arkadaşlarına da tattırırsın. Onlar da denesin. Hepsini yeme.
Ben size bugün güveçte etli patates yemeği hazırladım. Yanına da biraz salata, tadından yenmez.
Oğlum sana pırasalı börek gönderdim. Arkadaşlarına muhakkak yedir. Milli takım arkadaşlarını da görsünler.
Bu yemeğin yanında cacık isterseniz çok güzel olur. Tavsiye ediyorum.
Üstüne de karabiber. Oh, mis gibi.
Kadın budu köftenin yanında lütfen yoğurt yiyin. Sakın unutmayın, sakın.
Yemeklerimizi biz ellerimizle yaptık. Siz yüreklerinizle oynayın.
Başaracağınıza da yürekten inanıyorum. Dualarım sizinle.
Hepinize şifa olsun, enerji olsun.
Afiyet bal şeker olsun, kuvvet olsun inşallah.
Gol atmadan da gelmeyin diyorum.
Hadi göreyim sizi evlatlarım.
Hollanda'dan geldi orijinal. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ben var ya abi. Şey abi. Bir işçi köfte yedim.
Yolunuz açık olsun çocuklarım.